Kardeşim bence ufaktan yol alalım, saat 9'a geliyor.
Yok. Daha oturuyoruz oğlum, ne güzel sen. Bir yere mi yetişeceksin, ne oluyor?
Vallahi ben bir yere yetişmeyeceğim. Ama sen eve gideceksin yani, hani evde karın bekliyor. Oğlum bak, ne şekilde evlenmiş olursan ol, kızı böyle evde yalnız bırakma. Biliyorsun yani sizinle biraz karışık, aman diyeyim. Canfeza mı?
Annem.
Hesabı istiyorum ben.
Hadi iste bakalım.
Sağ olasın.
Ne oldu bu kadar ya? Efendim anneciğim. Ne oldu, yana yakıla aradım be? Ha? Söyle, ne oldu?
Mahir benim.
Bir şey mi oldu anneme?
Yok yok, Süreyya Hanım gayet iyi.
Tamam, sen niye aradın beni Canfeza?
Sen neredesin şu an?
Dışarıdayım. Sen niye annemin telefonunu arıyorsun beni?
Benim kendi telefonum yok ki. Da arkadan müzik sesleri geliyor. Eğlence yerindesin galiba.
Evet, dışarıdayım dedim zaten. Biraz daha buradayım. Ben söyledim anneme geç geleceğim diye.
Bana söylemedin ama.
Kapatıyorum Canfeza, hadi.
Mahir kapatma. Nerede olduğunu söyler misin?
Ya ne yapacaksın sen benim nerede olduğumu?
Mahir nerede olduğunu söyler misin? Yanına geleceğim. Taksici abi yanına getirecek beni.
Ha, takside misin sen şu anda?
Evet taksideyim. Hadi yerini söyle.
Hemen geri dönüyorsun Canfeza. Hemen geri dönüyorsun o taksiyle.
Hayır dönmeyeceğim Mahir. İstesem de dönemem zaten. Taksimetre yazdı bir sürü. Param yok.
Tamam, sen git konağa. Onlar versinler taksinin parasını, ben onlara veririm geriye, tamam?
Mahir kimseden para isteyemem ben. Yerini söyler misin? Taksimetre yazıyor diyorum. Dönüp dolaşıyoruz.
Canfeza, paran yoksa niye taksiye biniyorsun gece gece? Kime güveniyorsun?
Sana güveniyorum tabii ki. Gelince ödersin işte.
Hasbinallah ya Rabbi ya Resulallah. Ver şu taksici abine, ver telefonu.
Tamam. Abi benim kocam seni istiyor. Yolu tarif edecek ama.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Abi sen şu şeyi biliyor musun? Rıhtımdan yel değirmenine çıkan bir bayır var, biliyor musun orayı?
Biliyorum.
Ha tamam, oradan girin. İleriden ikinci sağdan dönün. Solda bir tane dükkan kalacak. Oraya sorun, gösterecek burayı.
Tamam.
Haydi.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.